Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda yine size kullandığım malzemelerin içindeki matkaplardan bahsedeceğim. Öncelikle el matkabından bahsedeyim. Bu matkap baba yadigarıdır. Çok güzel kullanışlı, babam yıllarca kullandı. Şimdi de ben kullanıyorum. İşime de yarıyor. Şöyle ucunu da göstereyim. Ahşap delmede özellikle çok rahat oluyor yavaş işler için. Yine biraz bir önceki videoda anlattığım şarjlıyı da genelde kullanıyorum. Şöyle uçlarımız var. Bunlar sadece kutularda olan. Şunun içinde de var uçlarımız. Yine bir çantaya yakın bir ucum daha var. Şöyle. El matkabından bahsettik. Şimdi diğer matkaplardan bahsedeyim önce. Bu da baba yadigarıdır. Bosch PSB 400. Bunun başlığını değiştirdim. Başlığı normalde anahtarlıydı. Şu şekilde cırtlı başlığa çevirdim bunu. Bu darbeli sadece delme ve darbeli vidalama için iki kademe hızı vardır. Yani vidalama yapamazsınız bu matkapla. Bunun başlığı 10 milimetreydi. Yanlış hatırlamıyorsam evet, bu başlığın vidalama yeri 10 milimetre. Yeni değiştirdim bunları. Bunlar da Baytek başlıklarda. Mesela bunun başlığı biraz daha büyüktür diğerine göre. Bu da 13 milimetre. Bu da sürekli kullandığım matkabım. PSB 6000C. Birkaç defa bunun bakımını yaptım. Bununla vidalama da yapılabiliyor. Darbeli delme işlemi de yapılabiliyor. İçini birkaç defa söktüm, yağladım. Bunun bakımını yaptım. Bunları tavsiye ederim, bu uçları özellikle değiştirmenizi. Eski uçları dandikti. Şurada duruyorsa göstereyim onları da. Şu mesela şu uç kaliteli, bu aslında şey değil. Anahtarlı uç. Şu Bosch'un orijinal ucuydu. Diğerininki plastik. Şunun ucu plastikti. Pek sağlıklı değildi. Sürekli kaçırma yaptığı için çıkardım. Bunların ucuna punch seti de takabiliyorum. Ve son olarak tanıtacağım iki gözümün çiçeği. <laughs> Çok kaliteli bir üründür, malzemedir.
Şöyle ayar yeri şu şekilde. Bosch'un GBH 2-28 DFV'sidir. Bunu Türkiye'de bulamazsınız. Bulursanız da garanti yurt dışından başka birisi getirmiştir. Almanya üretimi, Made in Germany. SDS Plus özelliği var bunun. Nedir bu? Uç değişimi. Bunun ucuna hem kilitli uç takabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de çıkarıp şu şekilde ucunu çıkarıp şu ucu taktığınızda şöyle buraya kilitli uç takılır. Yani şu uçlar SDS Plus uçları şunlar. Buraya da düz uçlar takılır. Bu uçlarımız da boş. Ben bu matkabı Almanya'dan gelen bir arkadaşıma getirttirdim. Kutusuz getirttirdim ki rahat gelsin diye. Hediye geldi yani. Tavsiye ederim. Vibrasyon özelliği var. Darbeyi size hissettirmez. Delerken. Darbeli delme özelliği var. Düz delme özelliği var. Darbeli delerken hilti gibi dönme özelliği var. Mesela şuraya aldığınızda hilti ucu döner. Şuraya aldığınızda düz hilti olur. Şuraya aldığınızda hem hilti hem delme olur. Mükemmel bir cihaz, tavsiye ederim. Kullandığım cihazların arasında bunlar da. Matkaplarımın geneli bunlar. Bir de bunların içinde dediğim gibi şarjlı vidalamam var. Kullandığım matkaplar bunlar. Bunları da araç tamirinde de kullanıyorum. Dediğim gibi kullanışlı cihazlar. Sadece şarjlı vidalama bir bakım yapılması lazım. İçinin temizlenip yağlanması lazım. Bunlarla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.